Bu akşam Battal Gazi'nin babası yakalandı.
Evet.
İşte bu.
Oh.
Ben babasının ne kadar tehlikeli olduğunu hepiniz çok iyi biliyorsunuz.
Bina.
Lanet olsun, 30 adamını öldürdü.
God damn it.
Tek başına.
Bu adamı sağlam ve korunaklı bir yerde tutmamız gerekiyor.
Bir zahmet.
Ve bunun için kalemize 8 tane kapılı hücre yaptırdık.
Oo.
Evet. Bize yakışan olmaz.
Oo.
Ama şu an görüyorum ki 3 tane seçilmiş şövalye var. Bunun için 3 anahtar vereceğim. Diğer 5 anahtar da bende duracak. Ver bakalım.
Buna hazırız lordum.
Ah, yapalım bu işi.
Saat öğleni geçmiş.
Ey Bizans'ın seçilmiş şövalyesi. Sen Bizans'ın seçilmiş bıçakçı talonu.
Bıçağım düştü.
Sorun değil. Bizans'ın seçilmiş çocuğu ve şövalyesi Ayı Palegros.
<laughs> Teşekkür ederim.
Öldürdüğüm adam da böyle dedi. <laughs>
Battal Gazi gelecekmiş. Bizim hepimizi öldürecekmiş.
Kiko.
Lanet olası kılıcımın daha tadına bakmamış.
O lanet süt çocuğu bizi öldürmek için çok uğraşmak zorunda.
Babasını kurtarması neredeyse imkansız. <laughs>
Onun annesi neyse.
Gel.
Ha, evet.
Bu gelen de kim acaba?
Ben Osmanlı valisi Murat Bey.
<laughs> Duydunuz mu? Bu süt çocuğu vali olduğunu iddia ediyor.
Nice de bu topraklar Osmanlı valisi gelir oldu.
Osmanlı mı?
Lanet olası.
Beni buraya teftiş etmek için gönderdiler.
Ne etmek için?
Teftiş etmek için gönderdiler.
Lanet olsun. İddiaya varım seni 10 saniyede yere yatırırım.
Ne alaka dostum, biraz sakin ol.
İddiaya varım ben onu sayacağım.
Dur. Mami sen
Bir.
Bunun savaşçı olmadığını size hemen kanıtlayacağım.
<laughs> Nasılmış Nikos?
İzleyin.
Sayın Antoine, ben biraz ormanda dolaşmak istiyorum.
Seni böyle yalnız salamam Sayın Vali.
Sıkıntı yok, ben gezebilirim.
Battal Gazi denen bir tane İboş varmış. O geziyormuş buralarda.
Tamam.
Seni adamsız yollamam.
Tamam, olabilir o zaman adamların biriyle.
İçlerinde seçilmiş şövalyeler var. Onlardan 2-3 tane al, yanında bulunsun.
Bu yanındaki adam olabilir yanımda.
Bu da olabilir. Bu ayı Paraklikos.
Paramız O zaman kardeş seninle gidelim.
Bunu alabilirsin.
Ormana biraz tur atalım.
Tabii ki.
Hadi bakalım.
Ben size eşlik ederim. Hadi gidelim.
Duyduğuma göre bu Battal Gazi'nin babası sizin elinizdeymiş galiba. Ama Battal Gazi çok kuvvetli ve güçlü bir insanmış. Gelip sizi öldürürse falan.
Onun güçlü olduğu söyleniyor fakat onu düzmek için sabırsızlanıyorum. Eğer sarayda veya dışarıda karşıma çıkarsa onu becereceğim.
Peki ya ben Battal Gazi'yim dersem?
Ha? Böyle bir şey olamaz. Seni gördük.
Olamaz değil mi?
Sen dövüşmeyi bilmiyorsun serseri.
Bilmiyor muyum?
Sen Battal Gazi olamazsın.
Ben Battal Gazi'yim.
Lanet olsun, sen Battal Gazi olamazsın.
Ben Battal Gazi'yim.
Lanet olsun.
Bir.
Aa işte öldün. Anahtarın birini aldık. Bunu çok güvenli bir yerde saklamam lazım. Kral. Gönderdiğin adam hiçbir alta yaramadı. Battal Gazi bizi ormanda sıkıştırıp adamını öldürdü. Acımasızca.
Ne demek bu vali? Peki sana nasıl bir şey yapmadı?
Bilmiyorum. Demek ki bende bir alıp veremediği yok bu. Ama adamını öldürdü. Hani adamları çok güçlüydü, hani çok iyiydi.
Onlar özel eğitilmişti. Nasıl yenilebilirler?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bıçakçı Niko.
Kes kes kes.
Bıçakçı Niko. Bundan sonra seni bunun yanına görevlendiriyorum.
Benim için hiç sorun değil. Zaten onun canını okumak benim için bir boyun borcuydu.
Battal Gazi'yi gördüğün an öldür.
Hadi gidip...
Sen Battal Gazi'den korkmuyor musun?
Asla. Ben Allah'tan başka kimseden korkmam. Yani Tanrı'dan.
Tamam, bana o zaman eşlik etmene sevineceğim.
Tamam. Hadi gidip şu orman turunu bitirelim.
Hadi.
Şimdi gidin halledin.
See you kral.
Bir.
Bıçakçı Niko, sen diğer arkadaşını Battal Gazi öldürdü. Sen korkmuyor musun Battal Gazi'den?
Ben o ayıdan çok farklıyım. Atik ve hızlıyım. Battal Gazi'nin canını okuyacağım.
Peki senin böyle hamaratların elinde sürekli bıçakla dolaşıyorsun.
Hamarat mı? <laughs> Bir çeşidi.
Evet.
Bir.
Peki Bıçakçı Niko, senin marifetlerin neler? Görmek isterim.
Ben marifetleri Battal Gazi'ye göstereceğim. Onun canını okuyacağım.
Emin misin?
Eminim.
Peki ben Battal Gazi'yim dersem?
Bu tarz şakaları Bizans'ta sevmeyiz senin lanet olası vali.
Ben Battal Gazi'yim.
Tamam.
Bizanslı köpek!
Baş. Bir.
Lanet olası Battal gerçekten çevikmiş.
Bir. Bir.
<laughs> Demek Bıçakçı Niko'sun ha.
Bir.
Ah! Lanet olası Battal gerçekten yetenekliymiş.
Ya sen de geberdin. Evet, ikinci anahtarı da elimize geçirdik. Son bir anahtar kaldı. Son bir anahtar. Baba az kaldı baba.
Hı.
Yine ne oldu vali?
Senin adamına yine Battal Gazi saldırdı biz ormanda. Ve ben canımı çok ucuz kurtardım.
Yine sana bir şey yapmadı mı?
Ben de bir alıp veremediği yok, anlamıyor musun hala?
Kralım, şüpheleniyorum.
Samuray. Bundan sonra Samuray, bundan sonra bu görev senin.
Senin adamların nasıl?
Bunun işini bitirme. Battal Gazi'yi öldür. Hadi.
Halledin.
İnşallah bu seferki adamın iyidir. Ben canımı pazarda bulmadım.
Hadi bakalım. Tamam. Samuray, sana güveniyorum.
Samuray Torin, senin ilk arkadaşın da Battal Gazi öldürdü. Peki sen Battal Gazi karşımıza çıksa ne yapabileceksin? Benim canımı kurtarabilecek misin?
Onun son gördüğü adam ben olacağım.
İnşallah öyle olur. Senin marifetlerini görmek isterim aslında.
Öyle olacak. Benim marifetlerimi gören kimse yaşamadı.
Peki ben yaşarsam? Ya ben Battal Gazi'ysem? <laughs> Oh! Bu mu senin marifetlerin? Evet. Evet, hadi.
Amına koyayım, nereye gidiyorsunuz? Bir.
Evet, senin de sonun ölecek abi.
Bir.
Ha, sen de geberdin. Ve son anahtarı alacağım. Ah işte. Artık babamı kurtarabileceğim. Bekle baba. Dayan, ben geliyorum. Evet, ilk kapıyı açalım.
Bir.
Son iki kapı kaldı. Dayan baba. Son kapı. Geldim baba. Geldim baba.
<laughs> Bu sürtüğü de öldürelim artık.
Benim canım cehennem.
<laughs>
Hey!
Lanet olsun. Bursa Tekfur'u. Volkan gerçekten. Hayır.
Baba. Benim baba.
Evlat.
Benim.
Evlat.
Sonunda sana kavuşabildim baba.
Evlat.
Baba çok hasretini çektim baba.
Olsun evlat. Olsun.
Hadi gidelim baba. Kurtardım seni.
Gidelim. Gidelim evlat. Köyümüze dönelim. Ablam nasıl?
Ablam çok iyi.